Siz dinleyenlerimize bugün Aşık Mevlüt İhsaninin Hayat hikayesinden bahsetmiş olacağım. Önce bir divanı, ustadın bir divan eserini, İşte Ben adlı divanını okuyarak başlıyorum hikayemize. Oyununda yüz yenilmiş, zar ararsan işte ben. Gül yanında kan ağlayan, kar ararsan işte ben. Aman aman aman. Yaktı yıktı viran etti feleğin fırtınası. Dolu dövmüş sel götürmüş, yar ararsan işte ben. Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman. Bülbül ötmez, baykuş gitmez, yıkılmış viraneyim. Al kazmayı vur bağrıma, göreceksin ben neyim. Yıllar geçti eğlenmeyen, durmayan pervaneyim. Odunu yok, ateşi çok, nar ararsan işte ben. Aman aman aman. Aman aman. Aman aman.
Mevlid İhsan ağlayarak çaldım gamlı sazımı. 100.000 dostum vardır ama toprak çeker nazımı. Adana'da Ağustos'ta bulamadım yazımı. Ağrı gibi başı duman karararsan işte ben. Aman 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 aman. Evet, Aşık Mevlüt İhsan'ın hayat hikayesi demiştik. 1344'te geldim anadan diye başlayan bir hayatını anlatan destanı var. Mevlüt İhsan'ı Sarıkamış Allahu Ekber dağlarının yamaçlarında Çermik köyünde, eski Sarıkamış'a bağlı, şimdi Erzurum Şenkaya'ya bağlı bu köy. 93 Harbi dediğimiz döneme rastlıyor. Osmanlı-Rus Savaşı döneminde kalıntılar olmuş. Bomba kapsülü bulmuş. 7 yaşında, 8 yaşındayken köyünde okul yok. Başka bir köye okul okumaya giderken arkadaşları bir bomba kapsülü buluyor. Bu bomba kapsülünü Mevlüt diyorlar. Sen çok zeki bir arkadaşımızsın. Bu neye benziyor? Bu da alıyor, çakıyla karıştırırken patlıyor. Gözlerinin ikisini kaybediyor ve bir elinin 3-4 parmağını kopuyor. İşte o zaman aşıklık serüveni ondan sonra başlayacak. Bununla ilgili Mevlüt İhsan'ı Usta bakalım hayat destanına nasıl başlamış. Ah 1344'te geldim anadan, yazdırdılar tarih ile yılımı. 9 ay bir sene geçti aradan, Mevlam yürü dedi açtı dilimi, dilimi.
Ana 3 yaşında bilmez hata işledim. 5 yaşında ahbabımı taşladım. 7'sinde okumaya başladım. Bilmez idim kaderimin dalını dalını. 2 yıl okulda verdim başarı, asla arkadaştan kalmazdım geri. Okul oldu petek, ben oldum arı. Çalışırdık bile yapak balımı balımı. Halen seçmemiştim sağ ile solu, verdiler elime bomba kapsülü. Aniden patladı bilmezdim dolu, yaktı gözlerimi kesti elimi elimi. Ana aniden patladı bilmezdim dolu. Kel yaktı gözlerimi kesti elimi elimi. 13 14'üne varınca yaşım, nice kazalara çok değdi başım. Gelmedi yanıma yaran yoldaşım, kimse sormaz oldu halımı halımı. 17'de yavaş yavaş saz çaldım, gahı devam ettim gahı az çaldım. 20'sinde bir ustadan ders aldım, yavaş yavaş ayarladım telimi telimi. Ah Mevlid İhsan'ım geçti çağlarım, Yusuf gibi zindanlarda ağlarım.
Yaprak döktü fidan verme dallarım, felek eğdi doğrultamam belimi dalımı. Yaprak döktü meyve vermez dallarım, bağlarım, felek eğdi doğrultamam dalımı dalımı. Hayat hikayesini sıralarken Aşık Mevlüt İhsani 9-10 yaşında gözüm gördüğü zaman köyümüzün en zengin ve kızına aşık oldum diyor. O çocukken gördüğüm, 9-10 yaşında gördüğüm yüzü yıllarca hep aynı gördüm. Ve köyün en güzel kızıydı diyor. Ama gün oldu, 17-18 yaşına geldik. Ben yavaş yavaş isim yaptım etrafta. İşte komşuların desteğiyle saz aldılar. Senin sesin güzel, aşık olursun dediler. Hatta hafızlar gözleri görmese dahi Kur'an hıfzederler. Sen de türkü Karacaoğlan'dan bir mani annem söylerdi diyor. Ve o maniyi de şöyle söylerdi. Onunla diyor aşıklık serüvenim, aşıklık geleneğine ilk halkasını oluşturmaya başladım. Bakalım neymiş o. Ağlama naçar ağlama, gündür geçer ağlama. Bu kapıyı kapatam bir gün açar ağlama. Bu kapıyı kapatan bir gün açar ağlama. Bir gün açar ağlama.
Gün oldu, sevdiğim kıza dünürcü gelmiş dediler. Günün birinde de atlılar, o zaman araç yok, at ile gelini götürmeye geldiler diyor. Benim de arkadaşlar var, dediler ki ya senin sevdiğin kızı gelin edip götürüyorlar. Ve yolları da yağmur yağmış, asfalt yok, çamurlu bir yayla, evinin önünde geçmek zorunda. Bir sandalye koyun dedim kapıya. Düğün alayı geçerken ben onlara türkü söyleyeceğim dedim. Ve tam düğün alayı geçerken İhsan'ı bakalım gelin olup gidecek sevdiğine neler söylüyor. Yarım havalar bulutlu, topraklar nemli. Yarım hazırlanma, yollar kurusun. Yüreğim yaralı, ciğerim kanlı, sana duvak vuran eller kurusun. Yüreğim yaralı, ciğerim kanlı, sana duvak vuran eller kurusun. Hasretin sinemi yakar odlara, sen benim sevdiğim Vardın yadlara. Gelin olup bindiğin gün atlara, su veren pınarlar, göller kurusun. Yarım Mevlid-i İhsaniye uzat bir elin. Sen benim sevdiğim ellere gelin. Mavili yazmalı yaşlı mendilin, serip kuruttuğun dallar kurusun. Mavili yazmalı yaşlı mendilin, sarıp kuruttuğun dallar kurusun. Evet, Aşık Mevlüt İhsan'ı hikayesine tekrar devam ediyoruz. İhsan eder ki, gözlerim artık görmemeye başlayınca etrafta sevdiğim kızın ailesi de sen nasıl kızımızı alıp da geçimini sağlayabilirsin diye başkasına nişanladılar, verdiler. Tabii o giderken arada 30 yıl geçti. Ben evlendim, çoluk çocuk sahibi oldum. Günün birinde Sarıkamış'a yerleştim ve ismim Anadolu'nun birçok köy, kent, kasabasına ulaştı. Bir gün benim büyük kızım geldi. Mahperi ismindeki kızım dedi ki baba misafirimiz var. Bana da demedi. Bizim evin önünde de asfalt yok, şöse dedikleri mıcır döşeli bir yokuş var. Oradan çıktım, yukarı geldim ki fakir dönemimiz diyor, bir kanepeye yaslandım. Kapıdan içeri girdiğimde 30 yıl önce duyduğum turna sedası kulağıma geldi. Ya bu kış günü bu turnanın burada ne işi var diye düşündüm. Tabi burada mecaz kullanmış. 30 yıl önceki sevdiği kızın sesini duyuyor. Diyor içeriye girdim ya, İhsan'ı hoş geldin dedi. Ben dilim tutuldu, konuşamadım. Sonradan kendime bir su getirdiler. Geldikten sonra baktım ki benim hanım da ağlıyor, o da ağlıyor. İkisinin de ağladığını fark edince düşündüm. Benim hanım o 1-2 yaş küçüktü, mektuplarımı o götürürdü diyor ona.
Ama kısmet. Şimdi düşünüyorum, mektupları götürüp veriyor muydu, vermiyor muydu? Ama dedi ki İhsan'ı ya bizim için bir türkü söylemez misin? Ben muhannet 30 yıldır senin için söylüyorum ya dedim. Bakalım ki ne söylemiş. 68 yılın kış aylarından turna sedasını duyduğum yeter. Ben kavruldum hasretine zarından, yıllarca bağrımı dövdüğüm yeter. Yeter, yeter, yar yeter. Hasretin sineme düşürdü sancı, ben miyim muhannet sen mi yalancı? Sevdam fakir etti oldum dilenci, kapına boynumu eğdim yeter. Yeter, yeter, yar yeter. Ah Mevlid İhsaniyem kusura kalma, ben bir garip yolcu sen bir ağalma. Uzattım elimi seslendin alma, almadan yemeden doyduğum yeter. Yeter, yeter, yar yeter. Ben bir garip yolcu sen bir ağalma, almadan yemeden doyduğum yeter. Ah muhannet yeter, yar yeter. Evet, baktım evde bulunan herkes o kanepeye, duvara yaslanmış ağlıyor. Ben de yavaş yavaş açılmaya başladım. Bakalım devamında ne söylüyor.
Ben bu aşkın temeline 10 yaşında baş koymuşum. Ben bu aşkın temeline 10 yaşında taş koymuşum. Çimentoya ne lüzum var, iki damla yaş koymuşum. Çimentoya ne lüzum var, iki damla yaş koymuşum. Kadir ey Allah'ım kadir, insanlarda sevda nedir? 50 yıldır kurdum çadır, o yar için boş koymuşum. 50 yıldır kurdum çadır, o yar için boş koymuşum. Aşığın dalından atma, ağı da karaya katma. Gel gönlüme el uzatma, sönmeyen ateş koymuşum. Gel gönlüme el uzatma, sönmeyen ateş koymuşum. Mevlüt ihsanı kınama, her derdi çektim sineme. Kavuşmak için son ama ben bu yola baş koymuşum. Kavuşmak için son ama ben bu yola baş koymuşum.
Kavuşmak için sonama ben bu yola baş koymuşum. Evet, Mevlüt İhsan'ı Ustad'ın bir eseriyle son edeceğim. Bu eserde bilmem taş koymuşum, onu okuduk. Dağa döndü. Hayatım yaprağa döndü eseriyle veda edeceğim. Hoşça kalın.
Bir gün güneş 40 gün yağar, başım karlı dağa döndü. Hazan çağı esmer rüzgar, hayatım yaprağa döndü. Gel yarım gel, gel gülüm gel. Gençliğin güneşi açtı, tatlı ağzım acılaştı. Dostlarım uzak dolaştı, düşmanlar tuzağa döndü. Gel yarım gel, gel gülüm gel. Mevlid İhsan ahuzarda, gah tipide, gah karda. Her bir parçam bir diyarda, sel götürmüş bağa döndüm. Gel yarım gel, gel oğul gel.